Yeah.
Hayır. Sonunda okula gelebildik kanka.
Evet. Kanka diyorsun, ben senin ablanım bu arada.
İşte abla, her neyse. Burada az önceki benzer sesi duydun mu?
Evet, duydum.
Çok kısık sesle geliyor.
Ama burada yaşayan kimse yok bence. Herkes ölmüştü biz giderken.
Evet. Biraz uzanmam lazım. Sırtım çok ağrıyor.
Tamam.
Bu ses de nereden geldi?
Uyuma, uyuma.
Bir dakika. Bu oyuncaklardan hep istemişimdir. Şu süslerden.
Bizim evde zaten buna benzer bir şey vardı.
Olsun, yine de güzelmiş. Bak, bu bizim sınıf değil mi?
Aa evet.
Evet. İçeri bakayım ben bir.
Ne oldu? Ne var?
Okuldan hemen çıkmalıyız. Bir dakika.
Şşş. Onun elinde parlak bir şey vardı.
Parladığını gördün mü bu arada?
Evet, yani şu an siyah beyaz bir yerdeyiz. Nasıl parlıyor anlamadım.
Bence o bizim başka bir evren ya da kendi evrenimize geçmemize yardım edebilir.
Gidip almayı deneyelim diyeceğim de bizi öldürür. Yani kendi evrenimize bile gidemeyiz öldüğümüz için.
Bir dakika, bir dakika. Buldum buldum. Filmlerde yapılan gibi yapacağız. Filmlerde olan gibi hani. Ben sana zombi dizi izlemiştim ya.
Nasıl?
Burada ses çıkaracağız böyle ha falan. Şu an bağırmıyorum tabii kendisi gelmesin diye. Önce ne yapacağız söyleyeyim mi? Önce onu böyle ona bir tane bir şey atacağız. Sonra ben buraya geleceğim. Sonra şuraya bir tane bir şey yapacağız. Onun içine saklanacağım. O sırada canavar bizi aramak için üst kata falan çıkarken yani biz de o sırada anahtarı alacağız. Ve bir şeyler yapmaya çalışacağız yani.
Ya da sadece gidip anahtarı alabiliriz.
İşte ben deneyeceğim bir dakika.
Tamam, hadi ses çıkartalım o zaman.
Şunlardan bir tane kale yapmalıyız. Aa, çok ağır lan bu. Bir dakika.
Ya biraz yardım etsene.
Ayağım acıdı.
İyi misin?
Evet iyiyim. Bu arada ne zamandan beri umursuyorsun her neyse.
Doğru, haklısın.
Hadi.
Ama artık bu dünyada olduğumuz için seninle tartışmak istemiyorum.
Ben de cidden tartışmaya hiç gerek yok.
Evet.
Hadi sıra bunda. Bizim küçük kalemiz.
Evet.
İşte bunun içine gireceğiz ve göremeyecek biz artık.
Tamam, hadi ses çıkartalım.
Hayır hayır bak. Nasıl yapacağımızı biliyorum. Sese gelmiyor gördüğün gibi. Bence ona bir şey atmamız lazım.
Evet, tamam, bunu atabilirsin.
Ya da şu Pascal oyuncağı.
Hadi
Pekala. Hadi.
Hadi gidelim.
Kalsın. Hadi. Bir anahtar. Ay, ya düştüm ben de. Bir anahtar.
Ama bu parlıyor.
Evet. Renkli. Ne nasıl? Neyse hadi gel. Bir dakika. Duvara değdireceğim. Bu da ne be? Galiba portalı bulduk kanka. Hadi girelim.
Ben kankan değilim.
Pardon, ağzım alışmış, hadi girelim.
Bir dakika.
Gel hadi.
Ne olursa olsun şunu da alacağım. 64. sayfa. Aa, siz de kimsiniz?
Biz yeni öğrencileriz.
Evet. Peki neden sihirle geldiniz?
Biz sihirle gelmedik. Görünmez pencere.
Evet kesinlikle. Hı hı.
Hem şu sıralar sihirbazlık çalışıyordum zaten.
Ben de. Peki kaydınız var mı? Ben yani sizin geleceğinize haberim yoktu. Müdür bana bir şey demedi.
Demiş olması lazım ama.
Belki de siz hatırlamıyorsunuzdur.
Evet, mesajlarınızı kontrol ettiniz mi?
Ay kontrol etmedim. Ayıp olmasın diye ettim diyeyim bari. Ha evet, şimdi çocukları hatırladım. Etmiştim evet. Yeni öğrencilerimsiniz. Merhaba.
Merhabalar hocam. Geçebilir miyiz yoksa kendimizi tanıtalım mı?
Kendinizi tanıtın sonra geçersiniz.
Merhabalar, bu ablam San.
Kendimi tanıtabilirim. Sen kendini tanıt.
Merhabalar, ben Moon. Kendisi bir yıl geç başladığı için ikimiz aynı sınıfa gidiyoruz. İkimiz aslında o benden bir yaş büyük. Öyle işte.
Biz kardeşiz.
Evet. Hobilerimiz sihir, telefona bakmak.
Telefona bakmak. Sihir.
Pekala işte bunlar.
Evet.
Neyse biz yerimize geçelim artık.
Çocuklar siz de kendinizi tanıtın arkadaş, yeni gelen arkadaşlarınızı.
Aa, kafam.
Aa, iyi misin?
Bir dakika. Ben bir arkadaşıma bir şey kardeşime bir şey söyleyebilir miyim? Kanka nasıl fark etmedik? Hiçbir şey göremiyorum neredeyse, bulanık.
Ay evet.
Yani ilk başta bana da bir şey normal geldi ama yanında gözümü açıp baktım, her şey bulanık görüyorum ya.
Ya bir şey diyeceğim. Her şey çok normal gibi gözüküyor ama her taraf bulanık, yani hiçbir şey göremiyorum.
Evet, acaba gözümüzde bir sıkıntı falan mı oldu? Biz gerçek evrene falan mı geldik yoksa yanlış evrene falan mı geldik?
Ben bir öğretmene sorayım yani ama öğretmen de zaten bizim okuldaki öğretmene yani pek benzemiyor.
Evet, ben bir sorayım öğretmene. Diyeceğim ki öğretmenim paralel evren... Öğretmenim!
Evet.
Paralel evrenlerle alakalı bir şey biliyor musunuz?
Aslında ben bunun hakkında bir kitap okumuştum çocuklar. Ve çocuklar dersimizi bölmeyelim. Siz geçin zaten çat diye geldiniz.
Öğretmenim bu arada en son hangi konudaydınız?
En son matematik.
Tamam hadi gel sen geçelim yerimize.
Öğretmenim biz nereye geçebiliriz?
Aa,
Şuraya geçin. Ne yapıyorsun ya?
pardon biraz göremiyorum da gözlüğümü evde unutmuşum.
Ah! Ah!
Hepiniz ailece mi körsünüz acaba? Hepiniz ailece salak veya kör müsünüz?
Çocuklar yeni arkadaşlarınızla dalga geçmeyin.
Buradaki insanlar da ne kadar kaba.
Evet. Çocuklar bu arada yeni gelen arkadaşlarınızın kitabı yok. Onlara bir tane sayfa verebilir misiniz?
Hocam bence hak etmiyorlar ama neyse.
Aa, onun ne sözü bakayım? Çabuk kapa ağzını. Öyle sözler olmaz. Neyse tamam, hadi yeni konuya geçelim artık.
Hocam zil çaldı.
Öf, 2 dakika derse koymuyorsunuz. Tamam hadi çıkın çocuklar.
Nasıl çıkacağız?
Ya bilmiyorum ki. Her taraf bulanık zaten.
Mallar ya. Şöyle çıkın işte.
Tamam.
Yardım etseniz olur mu? Ben çıkamayabilirim de.
Ben de. Ya siz de kendinizi çok beğenmişsiniz yani.
Ne alakası var ya?
Bir kendiniz bile çıkamıyorsunuz. Yürümeyi bilmiyor musunuz? Daha yeni mi doğdunuz bebekler ya?
Aa, kafam.
Benimle çıkmama yardım etsene.
Tam yardım edeyim. Aa.
Ah! Ah.
Özür dilerim hocam, sizi düşürdük ama.
Özür dileriz. Ah, tamam çocuklar, sorun yok.
Hadi gel. Gel.